Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
8'de Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Metin Hocam, tekrar sizi görmek çok güzel. Hoş geldiniz.
Teşekkürler, sağ olun, hoş bulduk.
Hocam bugün de postbariatrik cerrahi nedir, hangi işlemleri kapsamaktadır diye bugün de bunu konuşalım.
Evet. Önce bariyatrik cerrahi nedir söyleyeyim. Bariyatrik cerrahi aşırı kilo almış hastalarda mide ve bağırsakla ilgili yapılan ameliyatlar veya mide botoksu sonrası kilo veren hastalardaki bu kilo miktarı 30 kilo, 20 kilo, 40 kilo civarında kilo veren hastalarımız oluyor. Bu hastalarda yüzünden itibaren yüzde, kollarda, memede, karın bölgesinde, iç bacaklarda, uylukta sarkmalar oluyor. Bu sarkmaları normale getirmek, toparlamak için yapılan ameliyatların tümüne postbariyatrik cerrahi diyoruz.
Peki hocam, ameliyat için ideal zaman nedir ve kimlere uygulanır?
Ameliyat için ideal zaman hastanın vücut kitle indeksine yaklaştığı dönemdir ve kilosunun minimum 6 ay sabit kalmasını istediğimiz dönemde yapılabilir. Hasta tüp mide ameliyatı oldu. Body mass indeksi ya da vücut kitle indeksine göre normal kilosuna yaklaştı ve bu normale yaklaşma hali de 6 ay olarak devam etti. O zaman ameliyat için uygun hastalardır.
Peki ameliyat için planlama nasıl yapılır hocam? Yani neler, neler beklersiniz hastadan?
Hastayla önce bir görüşürüz, fotoğraflarını çekeriz. Hastanın kol bölgesinde, yüz bölgesinde, sırt bölgesinde, belde, popoda düşüklük olabilir, karın bölgesinde ve memede sarkmalar olabilir. Detaylı bir muayene yaptıktan sonra ameliyatın işlem süresinin çok uzun sürmemesi için ameliyat planlaması yaparız. Yani ilk aşamada yapılacak ameliyatlar ve ikinci aşama diye iki gruba ayırırız. Genellikle hastanın şikayeti ve en çok istediği bölgeden başlanır. En sık olarak yapılan uygulamada meme ve karının birlikte yapılması. Meme, karın ve kol ameliyatlarını birlikte yaparız. Hasta iyileşir, yara iyileşme periyodu tamamlanır, metabolik olarak bir dengeye ulaşır. Daha sonraki süreçte de sırtı, bel, popo kısmı ve uyluk kısmındaki sarkmalar için gerekli cerrahi müdahaleler yapılır.
Hocam çok karışıyor aslında da size de sormak istiyorum. Postbariatrik cerrahi ve liposuction arasındaki fark ne?
Liposuction vücut şekillendirme yöntemi aslında. Hasta kilosunu vermiş ama belli bölgelerde birikimleri var. Simit bölgesi en dirençli olandır. Bayanlarda basen bölgesi ya da iç bacak bölgeleri. Normal diyetle kilosunu verdi ama belli bölgelerdeki yağlardan kurtulamadı. O durumda liposuction dediğimiz yöntemle yağların alınması yöntemidir. Bariyatrik cerrahide de hastanın kilo vermesinde ya da yağ kaybında bir sorun yoktur. Ciltteki oluşan deri fazlalıkları problemdir. O cilt fazlalıklarının alınması işlemidir.
Peki ameliyat sonrası hocam bir korse giydiriyor musunuz? Giyiyorsa kullanma süresi ne kadardır? Ne zaman sosyal hayata dönebilir?
Dediğim gibi ameliyatları biz iki gruba ayırarak, yani ikiye genelde bölerek yapıyoruz ki hasta anestezi sonrası hem uzun sürmesin ameliyatı hem de iyileşme ve toparlanma süreci nekaat periyodu kısa olsun diye. Ameliyatı yaptıktan sonra ikinci haftanın sonunda yara iyileşme periyotları tamamlanır. Ama hastanın kan değerlerinin normale gelmesi, immün sisteminin toparlanması için minimum iki ameliyat arasında, ikiye böldüğümüz ameliyatlar arasında 3 ila 6 ay süre olmasını bekleriz.
Hocam postbariatrik cerrahiden sonra yara izleri için bir tedavi yöntemimiz var mı?
Postbariatrik cerrahiden sonra da aslında bütün ameliyatlarda uyguladığımız genel olarak yara izlerinin kalitesini arttıracak başlangıçta kremler, silikon şit gibi uygulamalar, daha sonra da yine seanslar halinde yapılan altın iğne ve fraksiyonel karbondioksit lazer gibi uygulamalarımız mevcut. Bunları seanslar halinde düzenli olarak yapıyoruz.
Hocam peki bu ameliyat sonrasında iyileşme sürecinde önerdiğiniz bir beslenme programı var mı? Etken midir beslenme şekli de?
Hastanın eğer öncesinde mide ile alakalı bir işlem geçirdiyse ve diyet programına dahilse aynı programa devam etmesini istiyoruz. Gerekli vitamin, mineral eksiklikleri varsa tahlillerle yapılan, görülen bu vitamin ve minerallerin takviye edilmesini tavsiye ediyoruz. Özel bir beslenme şekli yok. Korseleri sormuştunuz. Korseleri de işlemler sonrası genel olarak bir ay gibi bir süre kullandırıyoruz.
Peki hocam postbariatrik cerrahide bazı grup hastalar yapılıyor ama kontraendike olan bir durum var mı ya da bu yapılmaz dediğimiz bir hasta grubu var mı?
Eğer yani hastanın kombine ameliyatlarında kombinasyonları çok fazla uzatmamak gerekiyor.
Kontraindikasyon genellikle şeker hastalığı, kalple ilgili bir rahatsızlığı, astım gibi ya da yara iyileşmesiyle ilgili bir problem varsa önlemler alınarak yapılır. Kontraindike olan bir durum genellikle söz konusu değildir ama hastanın eşlik eden bir durumu varsa, bir hastalığı varsa ameliyat öncesi ve sonraki süreçte hastayı bu açıdan bilgilendirip desteklemek gerekiyor sadece.
Metin Hocam size de çok soruluyordur ama işte ben bu cerrahi operasyonu geçireceğim ama hocam bu beni ne kadar idare eder?
Bariyatrik cerrahilerde genellikle hasta tüp mide ameliyatı olduğu için kilosunu koruma eğilimindedir. O süreci tekrar yaşamak istemeyecektir. Ama bizim de önerimiz yine bu şekilde, bu yöndedir. Diyetine ve spor yapmasına dikkat etmesini, ameliyattan bir ay sonra ağır egzersizlere de başlanabiliyor. Normal sağlıklı yaşam şartlarına dikkat edilmesi gerekiyor.
Peki bu süreçte hospitalizasyon ne kadar olur?
İşlemlerin kombinasyonlarına bağlı genellikle 2 ya da 3 gece yeterlidir.
Sosyal hayata dönüşü hızlı bir şekilde olur mu?
15. 20. günden sonra sosyal hayata dönüş olur. Yara iyileşme epitelizasyon faslı tamamlandıktan sonra birinci aydan sonra da artık bütün aktivitelerini yapar hale gelir hasta.
Hocam iyileşme sürecinden bahsetmişken her cilt tipinde iyileşme süreci aynı mıdır? Yani sizi zorlayan cilt tipleri var mıdır iyileşme sürecinde?
Şöyle, meme dokusunda özellikle hem dinamik bir doku olduğu için yatar pozisyonda ve ayaktaki pozisyonda yer çekimine bağlı olarak pozisyon değiştiği için ikincil ameliyatlarda çok gevşek cilt tipine sahip hastalarda genellikle meme dokusunun bir tekrar toparlanma ihtiyacı olabiliyor. Ciltteki sarkmalar daha fazla ortaya çıkabiliyor. Onun dışında karın bölgesinde cilt kalitesini, sıkılığını arttırmak için yine fraksiyonel lazer yapılabilir ya da lazer liposuction'ın lazer kısmı kullanılarak cildin alt kısmında bir sıkılık elde etmeye çalışabiliriz.
İzleyenler merak ediyordur. Hani böyle bir operasyon aslında çok merak edilen bir şey var. Çok ağırlı bir süreci var mı hocam? Sonrasında ağrı eşiği düşük olan kişiler için önerilebilecek bir ameliyat mı?
Evet, işlem sonrası erken dönemde ağrı pompaları kullanılarak erken dönemdeki ağrı süreci rahatlatılabilir. Daha sonraki süreçte de kombinasyon miktarını hastanın kendi ihtiyaçlarını görebileceği şekilde yapmak gerekiyor. Yani hem kolu hem bacağı hem karnı hem göğsü Ameliyatla alınmış bir hastada ameliyat sonrasındaki süreç tabii ki daha konforsuz geçecektir. O sebeple de biz ameliyatları genellikle bölerek yaparız. Hasta kendi ihtiyaçlarını karşılayabilecek şekilde kol, göğüs yapılabilir. Kol, göğüs, karın birlikte yapılabilir ama bunun ötesindeki ameliyatları bir sonraki aşamaya bırakmak daha mantıklıdır.
Yani işlemi biraz azaltırsak ağrı eşiği de azalmış olur diyebilir miyiz?
Azalabilir, evet.
İyileşme sürecini kolaylaştırmak için değil mi hocam? Ama hasta isterse, yurt dışı hastası geldi, çok vakti yok.
Evet.
Her şeyi göze aldı, hepsini tamamen istiyor.
Aynı anda yapılabilir tabii ki.
Yapabiliyorsunuz değil mi?
Hem ameliyat süresini uzatacaktır hem de komplikasyonlara açık hale gelecektir. Çünkü kolunu kullanamıyor, bacağını kullanamıyor. Kendi lavaboya ihtiyacına gideceği zaman temizliği ve bakımını yapamayacağı için genellikle kombine edilmesini çok önermiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Çok çok teşekkür ederim Metin Hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
8'de Sağlık'ta bugünkü konuğumuz estetik ve plastik cerrahi uzmanı operatör doktor Metin Temel idi. Kendisiyle çok keyifli bir sohbet gerçekleştirdik. 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.